Manipülasyonlar, psikolojik harekatlar, algı operasyonları. Devletin kılcal damarlarına sızan Fethullahçı terör örgütü kumpaslara böyle hazırlandı. Bunun için yargı ve emniyet teşkilatına yerleştirdiği militanlarını kullandı. Bazı cinayetleri kendi işledi, bazılarının üzerini örttü. Gün geldi, tüm suçu başkalarına yıkmaya çalıştı.
Düşünebiliyor musunuz? 600 trilyon liralık yıllık bir harcama kalemini içinde tutan korkunç bir imparatorluk. Bu kadronun acaba yöneticisi ilkokul mezunu bir emekli vaiz mi?
Dönemin Ankara Cumhuriyet Savcısı Nuh Mete Yüksel, Fethullahçı yapılanmayla ilgili soruşturmasını derinleştirirken ekranlara çıkan bir isim tespitleriyle kamuoyunun dikkatini çekiyordu.
Bu kadronun acaba yöneticisi ilkokul mezunu bir emekli vaiz.
Doktor Necip Hablemitoğlu, 18 Aralık 2002'de evinin önünde uğradığı silahlı saldırı sonucu 48 yaşında hayatını kaybetti. O günlerde Gülen'in gerçek yüzünü anlatan Köstebek kitabını kaleme alıyordu. Tetiği çekenler, azmettirenler bulunamadı. Ancak FETÖ bu dosyayı manipüle etmek için her şeyi yaptı.
Soruşturmayı siz yürüttünüz. Fethullahçı terör örgütü yürüttü. Adliye içindeki ayağını da o yürüttü. Emniyet içindeki ayağını da o yürüttü.
Ergenekon soruşturmalarının savcısı Firari Zekeriya Öz, cinayeti Ergenekon'a bağlayabilmek için ailenin müşteki olmasını istedi. Aile kabul etmedi ama Zekeriya Öz, Ergenekon ikinci iddianamesine Necip Hablemitoğlu cinayetini yerleştirdi.
Ankara Cumhuriyet Savcısı, Umut davasının da savcısı olan Hamza Keleş'e hemen koştuk. Dedik ki dosya buraya gelmiş. Hamza Keleş'in çok vecizdir ifadesi. Avukat Bey, gerçekten böyle bir suikasti Ergenekon'un işlediği konusunda kesin kanaat sahibi olsalar bunun şerefini bana bırakırlar mıydı sizce?
Necip Hablemitoğlu'nun Alman vakıfları ile ilgili çalışmaları biliniyor. Cinayet sonrası Bergama Altın Madeni, Firari Akın İpek'in sahibi olduğu Koza İpek Holding'e satıldı. FETÖ çatı iddianamesinde belirtildiği gibi suikasttan faydalanan tek güç örgüt oldu.
Bu konuda dosyada yeterli delil, ifade ve HTS kayıtları var. Bizim açımızdan bu cinayet FETÖ terör örgütü tarafından işlenmiştir. Yeterli delil vardır. Fakat dosyada gizlilik kararı olduğu için ve henüz tamamlanmadığı için daha fazla ayrıntıya girmenin doğru olmadığını düşünüyorum.
Cinayetin üzerinden 18 yıl geçti. Şüpheli Nuri Gökhan Bozkır Ukrayna'da yakalandı.